Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dino yumurtası aldık. Yuppi. Şimdi dino deneyi yapıyoruz. Bakos, pakos. Bakos, pakos. Tada!
Wow, bu ne?
Dino yumurtası.
Biz bunu şimdi ne yapacağız ki?
Suya koyacağız. Şimdi atıyorum.
Tamam. İçinden ne çıkacak tahmin et. Sence ne çıkacak içinden?
Yumurta çıkacak.
Ne yumurtası bu?
Dino yumurtası.
Dino. Yani dinozor.
Evet.
Sonra bu dinozor yumurtasının içinden yavru bir dinozor mu çıkacak?
Hayır, bu çıkacak.
Ne ki o?
Dino.
Wow, kocaman dişleri varmış bunun.
Bunun da.
Tamam, şimdi açmaya devam edelim. Suyun içine bırakacağız yumurtayı. Sonra yumurta orada büyüyecek mi?
Büyümeyecek.
Çatlayacak galiba o zaman.
Çatlamayacak.
Ne olacak? Suyun içinde mi duracak öyle?
Duracak.
Alparslan, bu ampule benziyor oğlum.
Biliyorum ampulü benzer.
Acaba ışık mı aldık biz yumurta yerine? Bu ışık mı yoksa?
Bilmiyorum.
Ne yazıyor dışında? <laughs> Okuyabiliyor musun?
Okuyamıyorum.
Sen kaç yaşındasın ki okuyamıyorsun?
İşte dinozor yumurtası.
Yaklaştır bakalım, herkes görsün. Bayağı da büyükmüş.
Evet.
Konuş bakayım, içindekiyle konuş, sana ses verecek mi?
Sana. Sudan konuştum. Şimdi dino çekiyor. Şimdi su gelsin.
Su mu gelsin?
Evet.
Tamam.
Şimdi dino deneyi yapıyoruz.
Tamam, suyumuz da geldi. Yumurtayı yavaşça içine bırakabilirsin. Yumurta boğulmasın orada.
Neden?
Yüzme bilmiyordur belki.
Biliyor.
Yüzüyor mu? Sen ona öğret. Şimdi bu dino yumurtası ne kadar suyun içinde kalacak?
2 gün.
2 gün sonra çıkacak mı?
Çıkacak.
Tamam. Bugün birinci gün.
Şu üstünde bir şey var.
Ne var içinde?
Bir şey varmış.
Örümcek mi yoksa?
Hayır.
Timsah da olabilir.
Hayır.
Neymiş o? Yumurta kabuğu. Yumurtayı çatlattık galiba. Kaldı mı acaba?
Bir şey kırılmadı. Yok.
Bir tane daha var o beyaz şeylerden.
Bir şey olmaz.
Sen öyle diyorsan öyledir. Tamam, şimdi 2 gün beklemek zorundayız.
Evet.
Deneyimiz başarılı olacak mı sence?
Evet.
Tamam o zaman.
Şimdi Dinomuz atıldı.
Yumurtadan çıktı mı?
Evet.
Sürpriz.
Sürpriz.
Bakalım nasıl çıkmış yumurtadan. Kendi kendine mi çıktı yoksa sen biraz yardımcı oldun mu?
Evet.
Kimse yokken yumurtayı sen mi kırdın yoksa?
Yanlışlıkla koydum.
Yanlışlıkla kırdın yumurtayı. Öyle mi?
Evet.
Hiç inandırıcı gelmedi bana. Oynama oynama. Belki biraz daha büyür. Sen çok sabırsızlandın mı?
Evet.
Çok mu merak ettin onu?
Efendim.
Hii, geri koy geri.
Göstereceğim size. Bak sular geliyor.
Bence geri bırak. Gene kırdın ya.
Su kırılıyor mu?
Bilmiyorum ki.
Kırılmıyor.
Geri koy Alpi, boş ver.
Böyle bir dino.
Biz bir gün daha bekleyelim, ondan sonra bakalım büyüyecek mi suyun içinde.
Bilmiyor.
Belki biraz daha büyür.